Türkiye'den güzel haberler vermeye devam ediyoruz. Veda Öztürk, ekonominin nabzını fuarlarda tutulur.
Evet. Hı hı.
En güzel mekanlar fuarlardır. Acaba ülke nereye doğru gidiyor?
Evet.
Alıcılar, satıcılar para kazanıyor mu? Mal alım satımı yapılıyor mu? Tabii bunu anlayacağınız yer fuarlar.
Hı hı.
Tansiyon nasıldı Automechanika fuarındaydı sen?
Evet. Evet, geçtiğimiz hafta Automechanika Fuarı gerçekten tam anlamıyla parlayan bir yıldız gibi kendisini çok hissettirdi. Çok yoğun bir katılım vardı. Bunu son birkaç yıldan beri bütün fuarlarda görüyorum ben bunu. Sami, onu şeye bağlıyorum. Artık dünyada şöyle bir tabir vardır sanayiciler arasında. İstediğiniz bir ürünü Almanya'da kaliteli bir şekilde bulabilirsiniz ama pahalı olur. O ürünü Çin'de de bulabilirsiniz ama fiyatı ucuz olur ama kalitesiz olur. O ürünü Türkiye'de de bulabilirsin. Fiyatı en uygun ve en kalitesini Türkiye'de bulabilirsin. Bu artık tüm dünyada ve bizim yakın coğrafyamızda artık dilden dile iyice dolaştığı için sanayicilerimiz kaliteli malı uygun fiyata dünya arenasında sunabildiği için Türkiye'deki fuarlar artık İstanbul Fuar Merkezi olma yolunda hızla ilerliyor. Çok yoğun yabancı ilgisiyle karşı karşıya. Bunu Automechanika Fuarı'nda gördük. Şimdi izleyeceğiz.
Evet, şimdi biz de Automechanika fuarındaydık geçtiğimiz hafta. TÜYAP'ta yapılan fuar çok yoğundu. Türkiye'nin otomotiv yedek parça üslerinden olan Konya ve Bursa, özellikle bu iki şehir çok önemli. Çok sayıda üretici bu fuara katıldı. Bunlardan birisi de Konya'da krank mili üreten Genmot firmasıydı. TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen Automechanika İstanbul 2013 yerli ve yabancı ziyaretçilerin yoğun ilgisiyle karşılaştı.
Dünyanın birçok ülkelerinden insanlar geldi. Tabii bu insanlarla burada buluşmak, bir arada olmak, herkesin bir arada buluşması, sıcak ilişkiler, yüz yüze konuşmalar, yüz yüze ticaretler daha iyi oluyor. O yüzden inşallah umduğumuzdan daha güzel geçti diyebilirim. 37 yıldır bu işin içerisindeyim. 27 yıldır da krank mil üretiyorum ve dünyanın birçok ülkesini gezdim. Birçok ülkesinde fuarlara katıldım. Gördüğüm otomotiv sektöründe Almanya, Frankfurt Automechanika bu yedek parça sektöründe dünyada bir numara. Bunun gördüğüm diğer fuarlara girip de İstanbul Automechanika ikinci sırayı almaktadır. Ve fuar sadece otomotiv fuarı olarak değil, birçok şeyde İstanbul, yani Türkiye bunun önderliğini yapacağına inanıyorum.
Çiftçi bir ailenin en büyük çocuğu olarak dünyaya gelen, ekonomik nedenlerle okulunu yarıda bırakıp çırak olarak sanayiye adım atan Yakup Küçük, motor rektifiye çırağı olarak otomotiv sektörüne adım atar. Sektörde oluşan krank mili talepleri karşısında krank mil üretimine karar veren Yakup Küçük, 65 metrekarelik bir alanda kendi markası ile Türkiye'nin ilk krank mil üretimini gerçekleştirir.
Rektifiyecilik işiyle başladım bu işe. Yani ben işin mutfağından geliyorum, çekirdeğinden geliyorum, çıraklıktan geliyorum. Krank'ı dünyada en iyi bilen insanların içerisinde 1000 kişi ise, 100 kişi ise bunlardan bir tanesi olduğuma inanıyorum. Ve işimi çok severekten, işime çok zaman harcayaraktan güzel şeyler başardığıma inanıyorum. 26 yıldır da krank mili üretiyorum. 1987 yılında krank üretimine başladık. Tabii ki o günlerde günde bir tane yapalım dedik. Tabii 1987'de başladık. Bugünlere 2013 yılına geldik. Hayal edemeyeceğimiz yerlere geldik. Yaklaşık bir günde bir adet yapalım dedik. Bugün yaklaşık bugüne geldiğimizde 1 milyon adetin yakın imzamızı attık krank miline dünyada.
Tüm araçlardaki motorun kalbi olarak bilinen krankı üretebilmek ileri bir teknolojiyle mümkün oluyor. Bu önemli parçanın Türkiye'de üretilebilmesi çok önemli.
Araçların, kamyonların, traktörlerin kalbi motordur. Yani en önemli parçasıdır. Motorun da kalbi krank milidir. Krank mili çok zor bir üretimdir. Riskli bir üründür. Ve motoru hareket ettiren, şanzımanı hareket ettiren ve arabayı hareket ettiren bir parçadır krank mili.
Veda Öztürk, bu ciddi bir başarı öyküsü.
Evet. Hı hı.
Otomotiv sektöründe belli bir konuda yoğunlaşıp o konuda üretimini ve bilgisini, tecrübesini buluşturmuş.
Evet, aynen öyle. Gerçekten tam bir Anadolu aslanlarının başarı öyküsünün en güzel örneklerden bir tanesi. Çiftçi bir ailenin, Konya'da önemli çiftçilerden bir tanesi babası Yakup Bey'in ailesi küçük yaşta çırak olarak işçiliğe adım atıyor. Ben bu işi yapmayacağım, üretimi yapacağım. Baba beni çırak olarak ver diye. Yıllarca çırak olarak çalışıyor ve o sırada kendisi otomotive çok meraklı ve Türkiye'de krank ihtiyacını çok fazla hissediyor. Herkes krank arıyor, krank bulamıyor. Piyasada krank eksikliği has safhada. Ve ben bunu üretebilirim diyor. Babasının çabalarıyla 67 metrekarelik küçük bir dükkan, küçük bir büro gibi bir şey açıyor. Acaba günde bir tane krank üretebilir miyim hayaliyle başlayan yolculuk bugün yeni yatırımla beraber 100 bin metrekareye ulaşabilecek bir alanda tek çatı altında 600 çeşit krank mili üretebilen dünyanın göz bebeği durumda Türkiye'nin bir markası haline gelmiş. Gerçekten gıpta edilecek bir başarı öyküsü. Yani burada insanın kendi işini sevdiği zaman nerelere, nasıl, ne konuma ulaşabileceği, hedeflerini yüksek tuttuğu zaman hangi konuma gelebileceğini en güzel örneklerden bir tanesi. Yani gerçekten çok dersler çıkaracak hikayeler var Yakup Bey'den. Bak şimdi Almanya'daki bir macerasını anlatacak. O macerada yeni müteşebbislere çok örnek teşkil edebilecek hikaye var.
Evet, şimdi biraz meraklandırmayalım daha fazla. 30 yaşında Almanya'da Mercedes'in Krank Mini fabrikasını satın almış Yakup Küçük. Genç yaşta elde ettiği bu başarı sayesinde Almanlar ona bir lakap takmış efendim. Demişler ki Krank İmparatoru Türk, işte bu. Bakalım şimdi öykü nasıl? Sen kalk Almanların fabrikasının al, Türkiye'ye getir ve Türkiye'de üretim yap. Hadi bakın nasıl olmuş.
2001 yılında Almanya Berlin'deki Mercedes-Benz firmasının komple krank mili üretim hattını satın alarak önemli bir başarı imza atan Yakup Küçük, o günden sonra Almanlar tarafından Krank İmparatoru Türk olarak anılmaya başlar.
O Alman beni sevdi. Dedi ki yani bir tane fabrika var dedi, alır mısın diye. Bana önce faks gönderdi. Mail gönderdi falan. Ben hemen dedim alırım dedim. Nerede dedim, işte Berlin'de Daimler Chrysler, yani Mercedes'in, yani bu fabrika Mercedes'in krank milini kendi üretip kendi fabrika montajında kullanıyor bu tesis. Ama ben de alırım dedim. 12 bin metrekare büyük bir alanda yaklaşık 300 bin adet krank mili üretiliyor fabrikada. Tabii orada çalışan Türkler de vardı. Yani onlar da beni hayretle karşıladılar. İşte bir Türk gelmiş. Yani eskiden yıllar önce Türkler hep Almanya'ya çalışmaya gitmiş. Ama biz bugün onlar bizi orada görünce hayırdır işte biz bu fabrikayı alacağız. Hepsi bana yardımcı oldu. Hepsi bana destek oldu. Onların desteğiyle orada da bir Alman birinin işte Türkiye'ye olan sevgisi, Türkiye'ye olan hayranlığı. Tabii ki bunlar çok çok önemli. Biz yani aynı zamanda bir turizm elçisi gibi çalışıyoruz dünyanın her tarafında. Yani sadece sanayici değil, sadece üretmek değil. Bu hırsımızla, bu azmimizle biz bunu getirince onlar o yaşlarda tabii Almanlar bunu görünce onlar için de ben sempatiktim. Onlar hep sempatik oldu, samimi oldu. Ve bana Krank İmparatoru Türk diye bize bu lakabı taktılar. Çok insan da hala bu şekilde devam ediyor. Sayın Müsteşarımız, o günkü yıllardan müsteşardı kendisi. Sayın Kürşat Tüzmen, şimdi abim diyorum. Bir fuar ziyaretinde tanışmıştım kendisiyle. Bir sorun olursa gel bana, ben sana elimden geleni yaparım dedi. Sen bir Türk çocuğu, bu rektifiyecilikten gelip bunları üretip sen bunu dünyaya mı satıyorsun? Evet sayın müsteşarım dedim. O da bana çıkarttı kartını verdi. Başın darda kalırsa gel sana istediğin yardımı yaparım dedi. Tabii ki o son noktaya geldiğinde de bir şekilde kapısını çaldım. Allah razı olsun kendisinden. Görüşüyoruz zaten kendisiyle. Bana o gün o belgeyi, yani KDV'siz biz bir tesis alıyoruz. Yani biz 3 tane bir tane makine almıyoruz. Ve biz yeşil sermayeyi gören oradaki insanlar bizi tanımadıkları için, bilmedikleri için biz o belgeyi aldık ve biz yaklaşık 80 tırla tesisi biz Konya'ya taşıdık. O bürokrasi engelini de aşmış olduk. İsim yaptık. O tesisin getirdiğimiz ürün, makinalarla kaliteli ürün ürettik. Dünya tanıdı.
İngiltere savunma sanayinin özel krank ihtiyacını karşılayan Genmot, dünya ölçeğinde firmalar ile çalışıyor.
Dünyada bugün 600 çeşit, yani biz 5 kilogramdan tutun 500 kilograma kadar, bir silindirden tutun 12 silindire kadar krank mili üretiyoruz. Ve biz bugün savunma sanayisini krank mili üretiyoruz. Bugün biz bu ürünlerimizi İsrail'den, Amerika'dan alıyorduk. Türk insanı artık o kendi özgüveni gelmiş, kendi ürününü artık kendi üretiyor.
O yüzden dışa bağımlılığımız her geçen gün azalıyor. 132 ülkeye ürünümüz satılmış. Biz %100 ihracat yapsak pazarımız var, %100 iç piyasa yapsak pazarımız var. Ama biz ürünlerimizi %50 ihracat yapıyoruz, %50 de iç piyasaya çalışıyoruz.
Kazandığını sürekli yatırıma dönüştüren Konyalı iş adamı Yakup Küçük, krank mili üretiminde Genmot'un artık taklit edilir bir marka olduğunu belirtiyor.
67 metrekarede 1987 yılında başladığımızda bugün geldiğimiz nokta yeni aldığımız arsayla beraber 70 bin metrekareye ulaştı. Yaklaşık 14 bin metrekare alanda üretim yapıyoruz. İnşallah bu yeni yerler kapatacağız, yaklaşık bir 10 bin metrekare daha. Artık insanları buraya davet edeceğiz. 2015 yılında güzel bir toplantı yapacağız. Bütün dünyadaki hangi ülke krank miliyle bayimiz varsa, hangi ülkede ajantamız, distribütörümüz varsa onları Konya'ya davet edeceğiz. İnşallah aynı zamanda da ülkemizi tanıtmış olacağız. 44 ülkede de Genmot'un ismini kullanıp ürün yaptıran ülkeler var. Yani biz yapmıyoruz. Bizim kopyamızı, bizim taklidimizi yapıyorlar. Tabii ki bizim yaklaşık 100 ülkeye yakın da ülkelerde patentimizi aldık. Taklidin önüne geçilmiyor. Ama inşallah taklit edilmek de güzel bir şey. Yani Made in Türkiye etiketini dünyaya yaymak, Türk insanın başarısı, yani o motorun en önemli parçasını yapıp dünyanın her tarafına satmak, artık diğer parçalarını insanlar Türkiye'de alırken hiç buna bakmıyor. Yani eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde krank mili üretiliyorsa diğer ürünlerin daha kolay olduğunu düşünüyor.
Veda Öztürk, sordun mu Yakup Bey'e bu fabrikayı Almanya'dan Türkiye'ye, Konya'ya getirirken teker takmış mı böyle fabrikanın altına?
Evet, tam teker takmış. 72 tane tırın tekerleriyle beraber Türkiye'ye getirmiş <laughs> tesisini. Ama getirmek hiç de kolay olmamış. Tam 2001, evet, çok ciddi bir olay.
Ciddi bir şey bu ya.
Ama bu ciddi olay 2001 yılında o yeşil sermaye olayları falan tartışmaların bol yaşandığı bir dönemde çok engellemeye çalışanlar olmuş. Neden? Sadece Konya'da üretim yaptığı için hemen damga vurulmuş yeşil sermaye diye. Artık dayanamayacak duruma gelmiş. Fabrika elden gidiyormuş. Yani Türkiye almazsa başka bir ülkeye gidecekmiş. Çünkü dünya markası Mercedes'in krank fabrikası almak ciddi bir prestij meselesi. Yakup Bey tam onun elinden kaybedeyim derken Kürşat Düzmen'e müsteşara gitmiş. Kendisi Almanya'da bir fuarda görmüş. Bir çiftçi çocuğu krank üretebiliyor. Helal olsun sana demiş. Tebrik etmiş. Bir sıkıntın olursa cebine vermiş, direkt beni ara demiş. Randevuyu almış gitmiş ve önünü açmış. Türkiye'ye bu tesisin gelmesini sağlamış ve şu anda Türkiye'de krank mili üretebilen dev bir fabrikamız var. Ve krank mili üretmek tam gerçekten çok zor bir olaydır.
Biliyorum.
İleri teknolojiye sahip bir şeydir. Mesela otomotiv sektörü için Türkiye'den parça gelmeyecek, almaya gelecek bir yabancı. Ha, krank Türkiye'de üretiliyor mu? Ha, o ülkede o her şey vardı demek ki anlamına gelebilir.
Ya otomobilin
Kalbidir.
ana kalbi yani.
Evet, yani arabanın tüm arabaların kalbi motordur.
Krank olmazsa araba olmaz.
Motorun kalbi de kranktır.
Krank milidir.
Krank olmadan motor da olmaz.
Demek ki buradan şunu da çıkarabiliriz. Başbakanın dediği bir yiğit var mı dediği otomobil üretecek.
Evet.
Konyalılardan şimdi ciddi bir yiğit bekliyoruz. Araba yapabilecek. Evet efendim, başarı kesinlikle tesadüf değil. Konyalı iş adamı Yakup Küçük yılın 8 ayını yurt dışında geçiriyor.
Ve bunu ihracat yapabilmek için ülke ülke kapı kapı dolaşıyor.
Genç iş adamı Yakup Küçük, Anadolu insanında bulunan üretim aşkından dolayı Türkiye'nin 2023 hedeflerine daha erken ulaşabileceğine inanıyor.
Bugün otomotivde, bugün gıdada öyle insanlar var ki bu insanların önünün açılmasını bize destek olarak, yani makine olarak, yani yatırım yapan insanlara, yani görülüp araştırılıp gerçekten bu firmalar doğru firmalar mı? Ben özellikle kendim için söylüyorum veya bizim gibi olan Türk insanı için, Türk milliyetçi insanlar için söylüyorum. İnanıyorum ki bugün 500 milyar dolar ihracat, size yemin ediyorum 2023 yılına kalmaz. Daha önce olabilir. Neden? Bizler hırslıyız. Bizler pratik düşünen, hızlı hareket eden, iş bitiren ve sonuç odaklı çalışan insanlarız. O yüzden bu 500 milyarların 2023'ler değil de daha önceleri biz bu hedeflere ulaşacağımızı Allah'ın izniyle kendim canı yürekten inanıyorum. Eğitim, Ar-Ge çalışmalarım sürekli devam ediyor. Yaklaşık 63 tane beyaz yakalımız var firmamızda. 220 kişiye yakın çalışanımız var. 2010 yılında biz hem İspanya'da, Madrid'de Dünya Kalite Ödülü aldık. 2010 yılında da Amerika'da Altın Marka Ödülü aldık New York'ta.
Yılın 8 ayını yurt dışında geçirdiğini belirten Yakup Küçük, hiçbir başarının tesadüf olmadığını söylüyor.
Yılın 8 ayı yurt dışında geziyorum. Evime gitmiyorum. İlk çocuğum oldu. Ben 3 gün yoktum. Evimde yoktum yani. Haberim yoktu. Ne bileyim, bir gün boyuma gelmiş. Dedim ki ya asansöre bindim. Ya ben ne zaman büyüdü? Yukarıya çıktım, ağladım. Zaten kendim duygusal bir insanım. Yani insanları çok seviyorum. Hiç kimsenin kötü olmasını istemiyorum. Bütün insanlar, bütün sanayiciler, herkes iyi olsun. Türkiye'miz iyi olsun ki dünyada örnek ülke olalım. Gece 10 olur, ağlayarak evimize gideriz. Çünkü neden? İşte o an düşünüyorsun, hani neredeydik, ne olduk? Seviyorsun, işini seviyorsun, evine gitmek istemiyorsun, fabrikada yatmak istiyorsun. Kardeşim Hasan Bey olsun, diyorum ki sen burada kal. Yani bu işler çalışmayla, mücadeleyle, hırsla, azimle ve severek yaparsan Allah'ın izniyle, tabii o insanın kaderinde, kısmetinde de varsa. Ve beni babamdan habersiz akşam ortaokuluna gittim. Ben babamdan habersiz, ben aslında okumayı çok istiyordum ama okuyamadık. Okumadık yani. Ama çocuklarımızı oku diyoruz. Ve ben kendim İngilizce öğrendim. Ve ben kendim Rusça öğreniyorum. Ben kendim İspanyolca öğreniyorum. Neden? Çünkü insanlarla birebir o işimi bildiğim için. Yani dünya bana grand doktora. Ben bu insanlara kendi dilleriyle hitap edersem daha başarılı oluyorum. Yani o yüzden kendim belli bir yaştan sonra da dili öğrenmek için elimden geleni yapıyorum.
Hiçbir başarı tesadüf değil.
Evet. Kesinlikle Sami, hiç başarı tesadüf değil. Yakup Bey'in söylediği gibi ilk çocuğunu ilk 4-5 gün görememiş. Neden? Kapı kapı dolaşıp Türkiye'ye dolar getirme sevdasıyla Türk ürünlerini, Made in Turkey damgalı ürünleri dünyanın dört bir tarafına taşımak amacıyla Yakup Bey var gücüyle çalışıyor. Ve çok duygusal bir insan. Gerçekten dokunsanız ağlansın tiplerden bir tanesi. Gece fabrikaya gidip mesela Sami çok ilginç, bana çok ilginç geldi. Saat 10'da falan hemen fabrikaya gidiyormuş. Oturup ağlıyormuş.
Fabrika çocuğu gibi çünkü. Ayrı kalamıyor.
Çocuğu gibi yani ayrı neden? Ya ben yani 67 metrekarede başladım. Şimdi burada kaç yüzlerce kişi iş veriyorum. Hangi konuma geldim? Dünyanın 132 ülke ihracat yapılacak duruma ülkeye ihracat yapıyor ve Türk markasıyla ve Sami en güzel gurur duyulacak olay da 43 tane ülkesi Genmot markasıyla üretim yapıyor.
132 ülke.
Yani bu mal Genmot'un malı diye taklit ediyor. Yani bir Türk markasını yabancı 43 tane ülkede taklit edilir duruma geldi.
Şimdi aslında tabii Yakup Bey gibi iki tane daha otomotiv yan sanayiden şirket birleşse de bir tane otomobil fabrikası kursa bu aslında ileriki dönemde onlara bir misyon olabilir.
O olayın bir farklı, evet, çok, evet. Çok farklı bu olay boyutu. Konya'da Yakup Bey gibi yani kendi sektörlerinde büyük başarıya ulaşmış çok sanayicimiz var. Konya bir otomotiv sektörünün devi durumunda. Fuarda da 200 tane katılımcıyla en çok katılım veren şehirlerimizden bir tanesiydi. Yani Yakup Bey yılın 8 ayını yurt dışında dolaşmak kolay değil. Her yiğit yapamaz bunu. Gerçekten zor bir olay. Elemanlarıyla beraber, şimdi kızları da yanına geldi. İkinci nesille beraber kapı kapı dolaşıp Türkiye'ye daha çok döviz getirmek için uğraşıyor. Ve kardeşi Hasan Bey de üretimin başında. O da kendisi görseniz işçi gibi fabrikada 24 saat çalışan bir kişilik.
Aslında vatanseverliğin tanımı çok değişti.
Evet.
Gerçekten bu ülkede yanında aş ve iş için insan çalıştıran insanlar gerçek vatanseverler diyoruz ve Türkiye bu vatanseverlerle beraber dünyanın 16.
Hı hı. Evet.
büyük ekonomisi oldu. 2023'te de onun 10 büyük ekonomi arasına girmeye aday. İşte bizim askerlerimiz bunlar.
Ahmet, evet, kesinlikle öyle. Şimdi Başbakanımız 2023 yılında 500 milyar dolarlık hedef koydu. Yakup Bey diyor ki bizim gibi gerçek sanayiciye eğer destek olurlarsa biz bunu 2023 çok uzak diyor. 2020'de 2018'de bunu yapabiliriz diyor. Bizim yeter ki bir önümüzü biraz daha açsınlar, bize destek olsunlar diyor. Ve o nedenle yani sanayici buna hazır. El birliğiyle inşallah bunlar olacak diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum Veda Öztürk. Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Siz de biraz moral ve motivasyonunuzu yüksek tutmak istiyorsanız çıkış yolunu izleyin diyoruz. Biz önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte karşınızda olacağız. Pazartesi 13.05'te Nevşehir'den canlı yayındayız. Görüşmek üzere, hoşçakalın efendim.